Herkese merhaba izleyiciler, oyuncular ve e-sporcular. Ben Asil. Şimdiden anlayabileceğiniz üzere biraz daha dikkatli konuşmaya çalışıyorum. Bu videodan itibaren herkesin biraz daha anlayabileceği düzeyde konuşmaya çalışacağım. Bunun için biraz daha dikkat göstereceğim. Umarım gösterdiğim dikkat ve çaba karşılığını bulur. Şimdiden iyi seyirler. Birkaç tane duyurum var. Bazıları klasik, bazıları normal dışı. Son videom 24 saat olmadan 300'e yakın izlenmiş. İzleyen herkese aşırı teşekkürler. Ve şu anda kaydettiğim bir tane şeyde de bir arkadaş şey yazmış, kekememisin diye. Değilim ama dilim sürüşüyor bazen, özellikle şimdi gibi olduğu zaman. O konu hakkında yapabileceğim pek bir şey yok ama işte yapabildiğim kadar diyelim. Yapabildiğim kadar, yapamadığım kadar diyelim, öyle olsun. Onun dışında 300 izlenme gerçekten benim için çok iyi. İzleyenlere teşekkürler. Aynı zamanda son videodan beri 5-6 tane abone artışı gördüm. Abone olan herkese de ayrıca teşekkür ederim. Sunucuma Hash ve FTA'ya gelirseniz de sevinirim aynı zamanda. Yapılan etkinliklere katılıyorum. Siz de benimle oynamak isterseniz katılabilirsiniz. Son olarak sunucumda ayın 25'ine kadar olan bir süreçte, bir saniye şöyle jini çekersem eğer tamam öldü. Güzel. Tamam, bunu kestiğime göre ayın 25'ine kadar olan süreçte vadi mağazamda biraz daha ucuza vahşi çekirdek satıyorum. Vahşi çekirdek deyince direkt çekirdek alabildiğinizi düşünmeyin. Kostüm alabiliyorsunuz bunda bir nevi. Ama sonuçta kostüm de bir nevi çekirdektir. Kostüm, Wild Pass vesaire almak istiyorsanız daha ucuza. Son tarih ayın 25'i. Tabi dersiniz ki ben arkadaş eklemedim, ayın 24'ünde almak istiyorsam vesaire. Parayı 25'inden önce verdiyseniz ve arkadaş ekli değilseniz sorun değil, ama eğer arkadaş ekliyseniz ya da benzer bir olay varsa parayı daha geç verdiğiniz sürece kusura bakmayın, zamlı fiyatı yemiş olursunuz. Bunu da söylemiş olayım. Lux'tan bir ulti denemesi oldu ama başarısız, güzel. Söyleyeceğim her şeyi söyledim. Oyuna daha konsantre bir şekilde oynamaya devam edebilirim. Şimdi bugün ben bayağı bir video denemesi yaptım aynı zamanda, onu da söyleyeyim. Umarım şu an güzel bir video çıkartabilirim. Hadi. Tam stunladım, kesin kesin kesin. Aa, çık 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 çık.
Evet. Jungle'da çalıda Rengar olması demek %90-95 ihtimalle öldüğünüzün habercisidir. Adam kafanıza zıplayıp zıplayıp duruyor. Hem daha 5 level olamadık ki. Yani 2 asistim var. Bir killim olsa çok tatlı olurdu. Bu arada bizimkiler bayağı geri düşmüş baktığımız zaman. Aynen. Benim en az golda sahip olmam lazım çünkü. Bu arada skor katkım %100, o da ayrı. Güzel olmuş. Şöyle. He. Ama standdan çıkamadım ki. Çıkamıyorum ki. Hı. Tamam. Hayır. Onu kesebilir miyiz? Yoksa kesti mi? Kesti. Bana gelebilir mi? Rengar var kanka. Rengar. Tamam peki. Güzel. Şöyle vurdum. Fokusumuz belli ama şöyle atarsam eğer canın yeterince düşeceğini düşünüyordum da. Öldü o. Hop. Hayır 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 hayır, ne olur. Ne olur ne olur. Hasar almayayım, hayır. Tamam. Hop bu. Çok güzel. Çakma triple. Çakma quadra. Çakma quadra. Daha ne olsun? Çakma quadra attık, çok güzel. Çakma penta atamayız ama. Bir aşağı gitmem gerekiyor. O iş için iki. Burayı ittirdim, direkt base'i çakayım. Çok güzel oldu gerçekten bu iş. Ama ondan önce benim stack almam gerekiyor. Yoksa hatta şundan da alabildiğim kadar stack almam gerekiyor. Aksi halde benim için sıkıntı olacak. Manam yok, bir şeyim yok. Gideyim itemleri tamamlayayım bir yandan. Gerçekten çok güzel oldu. Umarım küçültme gelir. Harikasın. Gidebildiğimiz kadar hızlı gidelim. Çok güzel. Şimdi ben güzel kastım. En fazla gold'a sahip olan kişiyim aynı zamanda. 1K gold diff atmışım takımıma. Gayet güzel. Şöyle stack almaya devam edelim. Şöyle baktığımız zaman tamam. Çıkabiliriz. Jhin'i keserim. Jhin'i kesmem için bir tane ulti yeterli olacaktır. Canını hızlı azaltabileceğimizi düşünüyorum zaten.
Şöyle atarsam eğer yok. Bayağı gelişi güzel denemeler yapıyorum da çok güzel tuttuğu söylenmiyor. Tamam, güzel. Bir tane stack. Son iki stack kaldı. Tamam. Aha. Hayır, tutuşturursan atmayacağım. Kanka gel şöyle bölüşelim. Al bir tanesini. Tamam. Hop. Boom. Mükemmel. <gasps> Hayır. Abi. Of. Çok kötü ya. Roket kemer almam lazım bunun için ya da Zhonya'ya yönelmem gerekiyor. Ben Zhonya'yı tercih edeceğim. Birçok alanda kurtulmama yarayacaktır. Çok kötü oldu bu arada. 700 gold buraya kadar aldı Lux. Çok kritik bir yerde attı. Lux oynamayı biliyor galiba. Keskin nişancı. Yapacak bir şey yok. Şu anda yapabildiğim kadar gelişim yapabilmem lazım. Urgot'un yukarıda ne işi var? Yani stunlayabildiğim kadar stunlıyorum ama ne kadar stunım işe yarar vesaire tartışılır. Güzel Fiddlesticks güzel buraya kadar aldı. Harika. Bir kişi daha benle beraber minyonlarla takılabilir mi? Harika. Oradan çıkmam çok zordu zaten. Etrafta kimse yoktu. Boşuna zon yapmış olurdum. Çok güzel başladık da. Rengar. Ah Rengar ah. Hadi kanka yok. Rengar yine yapacağını yapıyor abi. Baktığımız zaman 9 skor katkım var. Çok güzel. Volibear feedlemiş birazcık. Biraz top diff söz konusu burada, yapacak bir şeyimiz yok. Güzel. Ben yakında support sistemini satabilirim eğer minyon toplayamazsam. Tamam. Q'yu yedim ama E'yi yemedim. Güzel oldu. Ya bir kişi benimle takılabilir mi lütfen hadi. Hah kanka gel. Çok teşekkürler, yeterli o bana.
Tamam. Bir kere çeksem aslında güzel tuttu. Skill tuttursak. Stunlandığı zaman ben Zhonya atabiliyorum değil mi? Öyle bir özelliğim var. Hop. Bastım Zhonya'yı. Ha, yine 4 yedik, harika. Aha. Bu dörtler başımızı belaya sokacak. Jhin çok sinir bozucu abi. En azından başka asist alan yok. Bakıyorum Jhin kasmış, Rengar kasmış. Bunlar için aslında çekmem gereken doğru item ölümün dansı ama tamam, ölümün dansı. Şimdi ölümün dansı baktığımız zaman gerçek hasar vermemize vesaire vesaire küçük çaplılara yarasa da benim almamdaki temel niyet bildiğiniz gibi tanklık kazanmak birazcık. Aha. Hop bu. Teşekkürler. Ben çıkarım. Rengar değil de. Hop. Keser mi beni? A, kesiyor. Ne? Harbi kesiyor. İlginç. Hayır, kaçabilir miyim ben? Kaçarım muhtemelen. Tamam. Açtım W. W sayesinde kimse beni fark etmiyor. Şöyle ben pıtlatıp gideyim. Gidemiyorum çünkü Rengar aktif orada. Ultime var. Şöyle çalmayı denerim belki biraz. Yok. Hayır. Şöyle kaçmayı deneyeceğim. Hop. Çık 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 çık. Yok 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 yok, olmuyor. Bitti ikinci itemim. Resmi olarak. Baktığımız zaman AP'den de çok hasar alıyor muyum? Yo, genel hasarım benim AD'den yani. Birazcık takım fight'ına ihtiyacımız var. Benim skorum kötü olmayabilir ama <clears throat> aşırı iyi oynadığımda söylenemez açıkçası. Bunu bir şekilde düzeltebilmemiz gerekiyor. Bakalım bakalım. Hop.
2. <clears throat> Rengar, Rengar, Rengar. Rengar'ı kesebilir miyim? Hiç emin değilim. Rengar beni görüyor. Tamam. Minyon temizlemek için kullandım ultimi. Bu şekilde kullanmakta küçük tüyo olsun size. İyi olabiliyor. Skorum gayet güzel. 9-5-5 gidiyorum. KDA'ma baktığımız zaman 2.8 civarında bir şey. KDA'm ideal. Skorum ideal. Asistim ideal. Bir support'a göre. Baktığımız zaman birçok kişiye yakın asistim var aslında. Gayet güzel. Zaten Pyke kill çalma şampiyonu olduğu için de pek bir şey deneyeceğini düşünmüyorum. Geliyorum aynı zamanda oraya. Hemen kafalarına konalım. Hayır. Acaba Civa'ya mı dönsem? Düşünmüyorum değil. Civa'ya dönmeyi düşünmüyorum değil açıkçası. Civa gerekiyor. Civa biraz gerek. Tamam, ben direkt item bitirebiliyorsam eğer bakıyorum hemen rakibe. Anti-heal gereksiz, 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 gereksiz. Anti-shield'a ihtiyaç var. Aslında Rengar için anti-heal gerekiyor, çaktırmayın. Ama Hadi yarak gökyüzü alayım. Şimdi de şunu alacağım. Son item olarak da koruyucu. Şöyle yaparsam eğer. Gelişine bir tane çaktım. Hayır. Lux çok fena sinir ediyor millete. Benim aslında safe kalıp millete tek atıp atıp çıkmam gerekiyor aslında baktığımız zaman ama işte bu olmuyor. Rengar'a bak. Baktığımız zaman Braum'un skoru benden çok daha fazla, yani 1'e 24 gidiyor ki skor katkısı neredeyse tam. Tama yakın. Biz 25 kill alabilmişiz. Benden de 14 katkı geliyor. En çok ölenlerden biri benim. En çok kill'e sahip olan kişi falan da benim. Baron gitmiyor ama gidebilir. Orada satış oluyor. Aha Rengar.
Tamam, geliyorum oraya, geliyorum oraya, geliyorum oraya. Sadece hasar vermek için öyle bir hareket yaptım. Tamam, güzel. Cooldown'un süresi biteceğini bildiğim için orada tabii kesebilir miydik tartışılır ama benden mümkün olduğunca uzak dur kanka. Tamam. Oraya giderim. Çok güzel. Hı hı. Hmm. Eh. Tamam. Hop. Zıbam. Güzel attın Vayne onu. Hayır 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 hayır. Abi stun. Stun beni bitiriyor. Stun beni bitiriyor ama Zhonya'ya ihtiyacım var. İki tane Efsun alabilmek olsa kesinlikle Zhonya'nın yanında Civa alırdım ama öyle bir şey mümkün değil maalesef. <clears throat> Neyse, yapabilecek hiçbir şeyimiz yok burada. Yapabileceğimiz en iyi şey stun engelleyicilerden biri olan gecenin kıyısı çekmek. Hatta ben şu anda dağ siperini satıp buna doğru yöneleceğim. Zaten son item olarak da koruyucu alacağım için güzel olacağını düşünüyorum. Skor katkım ideal. Ejder gitti. Ruh vermedik en azından işin yana. Jhin'i kesebilmemiz başarı. Lux'ı kesebilmek daha güzel bir başarı. İki kişiyi çıkartmış olmamız mütevazilik. Şimdi ben burayı çıkartırım. Kesinlikle Baron'a ihtiyacımız var. Benim ya da Volibear'ın yardıma gelmemiz gerekiyor. Uf, uf. Base'i çekeyim hemen ben. Gecenin kıyısı alayım. Çok gerekiyor çünkü. En azından ilk saldırıları stunsız olsun. Genelde ilk stun olduğu, saldırı olduğu için kefaret almayacağım. İhtiyacımız yok. Çok güzel.
Güzel. Boş verin beni. Rezalet de o, farkındayım, kusura bakmasınlar. Normalde saldırı gücüm yok. Direkt bunu alacağım. En azından biraz saldırı gücü kazanmış olayım. Pyke'ın bence alması mantıklı. Normal şartlarda çok güzel vurabilen bir şampiyon olmadığı için. Heh. Alsam bile etki etmiyormuş. Tamam peki. Şöyle ulti basarsam eğer. Güzel. Boom. Jhin. Şöyle yok. Zhonya. Güzel. Şöyle Lux peki. Tamam, güzel. Kesinlikle almamız gerekiyor. Daha diğerlerinde olmasına var ama ne kadar kısa zamanda alırsak o kadar iyidir. Hadi. Bir de bu videonun daha yüklemesi var biliyorsunuz değil mi? Güzel. Kademi kestik. Direkt ejderha. Direkt item alalım. <clears throat> Harika. En azından Rengar'ı bol bol kesebildik. Şimdi. Evet. Benim kesebilme eşiğim daha da arttığı için canlarını yarıladığımız takdirde ben direkt kesebiliyorum bunları. Şöyle çekip atarsam işte bu yüzden gecenin kıyısı. Şöyle bam diye atarsam. Hop. Olsun. Biter mi maç? Biteceğini çok zannetmiyorum. Hadi hadi hadi, çabuk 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 çabuk. Ne kadar çabuk o kadar iyi. Rengar doğdu, içimizden geçecek gibi hissediyorum. Evet, kesinlikle.
Hayır. Hemen benden çıksın odağı. Bitti maç. Stun. Çok güzel. Duman lütfen, çok güzel o. İzlediğiniz için teşekkürler. Oyun. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.